Kıyamet alametlerinin tevili. Sual. Bazı kimseler hadislerle bildirilen güneşin batıdan doğmasını, Dabbetül Arz denilen hayvanın çıkıp elindeki mühürle bu Müslüman, bu kafir diye mühürlemesini, Hazreti Mehdi'nin, Hazreti İsa'nın ve Deccal'in gelmesini tevil ediyorlar. Bu kadar açık şeyler, harikulade haller, imtihana münafidir. O zaman herkes Müslüman olur diyorlar. Hiçbir İslam alimi kıyametin büyük alametlerini böyle tevil etmediğine göre bunların tevilleri yersiz değil midir? Cevap: elbette yersizdir. Mucize ve keramet harikulade bir haldir. Peygamber Efendimizin 1000 kadar mucizesi görülmüştür. Ama yine de Ebu Cehil gibiler inanmamıştır. İsa aleyhisselamın da birçok mucizesi olmuştur. Körleri iyi etmesi, ölüleri diriltmesi gibi mucizeleri görüldüğü halde 12 kişiden başka iman eden olmamıştır. Ve bu 12 kişi de mucize gördükleri için değil, peygamber olduğuna inandıkları için iman etmişlerdir. Evliya-i kiramdan da binlerce kerametler zuhur etmiştir. Bunları gören gayrimüslimlerden iman etmeyen çoktur. Demek ki mucize ve keramet gibi olaylar imtihanı bozmuyor. Üstelik bunlar olunca iman edin denmiyor ki. Aksine imtihan müddetinin bittiğini, bundan sonra imanın kabul edilmeyeceği bildiriliyor. Zaten iman etseler de imanları kabul edilmeyecektir. Yani bunları tevil etmek çok yersizdir. İmtihan bittikten sonra doğru cevapları açıklamak niye imtihana aykırı olsun ki? Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Rabbinizin bazı ayetleri, alametleri geldiği gün, önce iman etmemiş veya imanında hayır kazanmamış olana, o günkü imanı fayda vermez. En'am suresi 158. ayeti. Ayeti kerimede bildirilen alametlerden üçünü Peygamber Efendimiz şöyle açıklıyor. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O zaman herkes iman ederse de imanı fayda vermez. Şu üç şey ortaya çıkınca iman etmemiş veya imanından hayır kazanmamış olana imanı fayda vermez. Güneşin batıdan doğması, Deccal ve Dabbetül Arz. Tevil edenlerin maksadı güneşin batıdan doğması, Deccal'in ve Dabbe'nin çıkması değildir. Maksat, Hazreti Mehdi'nin ve Hazreti İsa'nın gelmesini inkar etmektir.
Yanlış teviller. Sual: Kıyametin büyük alametlerinden olan güneşin batıdan doğmasını, İslamiyet'in batıdan yayılacağı, Dabbetül Arzınsa AIDS hastalığının virüsü olduğu şeklinde tevil caiz midir? Cevap: Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Rabbinin bazı ayetleri, alametleri geldiği gün, önce iman etmemiş veya imanında hayır kazanmamış olana o günkü imanı fayda vermez. En'am suresi 158. ayeti. Bir hadis-i şerifte bazı alametlerden üçü şöyle açıklanmaktadır. Şu üç şey ortaya çıkınca iman etmemiş veya imanından hayır kazanmamış olana imanı fayda vermez. Güneşin batıdan doğması, Deccal ve Dabbetül Arz. Yine hadis-i şerifte buyuruldu ki, şu alametler çıkmadan kıyamet kopmaz. Güneş batıdan doğar, üç yer batar, İsa iner, duman, Dabbetül Arz, Deccal, Yecüc Mecüc ve Aden'den bir ateş çıkar. Konumuzla ilgili bir hadis-i şerifin meali şöyle. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O zaman herkes iman ederse de fayda vermez. Avrupa Müslüman olunca iman fayda vermez mi? Güneşin batıdan doğması aklen de ilmen de mümkündür. Tevile ihtiyaç yoktur. Allahü Teala dünyayı şimdiki yörüngesinden çıkarır, başka yörüngeye girer. Dönüşü değişince güneş batıdan doğmuş olarak görülür. AIDS hastalığına da Kur'an-ı Kerim'de bildirilen hayvan olduğunu söylemek yanlıştır. Dabbetül Arz'ın aynı zamanda konuşan bir hayvan olduğu ayet-i kerimede bildirilmektedir. O söz başlarına geldiği zaman kıyamet alametleri zuhur edince onlara yerden bir hayvan çıkarırız. Bu hayvan onlara insanların ayetlerimize kesin bir iman etmemiş olduklarını söyler. Neml suresi 82. ayeti. Bu hayvanın konuşması aklen de caizdir. Çünkü Allahü Teala hayvana konuşma sıfatı vermeye kadirdir. Dabbetül Arz hakkında birçok hadisi şerif vardır. Feraidül Fevaid, Muhtasar-ı Tezkire-i Kurtubi, Megaribüz Zaman ve El Kavlül Muhtasar fi Alamatil Mehdil Muntazar isimli kitaplardaki hadis-i şeriflerden birkaçı şöyle. Dabbetül Arz'ın deve ayağı gibi dört ayağı ve kuş gibi kanatları vardır. Başı öküz başına, kulağı fil kulağına, kuyruğu ise koç kuyruğuna benzer. Dabbetül Arz, Asayı Musa ile mümine dokunur, alnına cennetlik yazılır, yüzü nurlanır. Kafire mührü Süleyman'ı vurur, cehennemlik yazılır, yüzü simsiyah olur.
İnsanlar bu hayvandan kaçarlar. Kimi ondan korkarak namaza durur. Hayvan bunun yanına gelir, "Ey kişi, şimdi mi namaz kılıyorsun?" diyerek yüzünü damgalar. Böylece müminler kafirlerden ayırt edilerek tanınır.